Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist yüz Endeksi günü sıfır nokta elli iki primle dokuz bin iki puandan tamamladı. bist yüzün işlem hacmi seksen milyar Türk lirası oldu. Sevgili dostlar, e, faiz kararlarından sonra endeks bugün de pozitifle tamamlaması oldukça önemliydi. Saat on sekiz ellide Kamu Aydınlatma Platformu'na Söktaş Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bir bildiride bulundu arkadaşlar. Efeler Çiftliği Tarım ve Hayvancılık Anonim Şirketi paylarının satışına ilişkin bağlayıcı olmayan ön sözleşme imzalanması hakkında diye. Evet, tahminen iki ay içerisinde tamamlanacak olan bir anlaşmaymış. on yedi milyon beş yüz bin Amerikan dolarına satılmış arkadaşlar. Altın Marka Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne. Evet, oldukça büyük bir miktar, on yedi milyon beş yüz bin Amerikan doları. Ve bu sözleşme, bu satışla birlikte şirket bunu kamu aydınlatma platformuna bildirdi ve bugün Söktaş saat on sekize on dakika kala sert bir satış yedi ve yüzde beş negatif tamamladı günü. Süt hayvancılığı yapılan Efeler Çiftliği Tarım ve Hayvancılık Anonim Şirketi ile ilgili bir bilgilendirme bu arkadaşlar. Görüyorsunuz, Efeler Çiftliği Tarım ve Hayvancılık Anonim Şirketi paylarının satışına ilişkin on yedi buçuk milyon dolarlık bağlayıcı olmayan bir sözleşmeye imza atılmış. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayın.